İki arkadaş aldık böyle birer tane motor aldık.
Evet arkadaşlar.
Deneyimli derken
Biga'dan mı? Nereden?
Benelli 250
şeyden Tarlas'tan.
Tarlas'tan mı?
250 cc bir motor.
Ha, say geçen biri diyordu.
Kontak açık
Ben diyordum
Sen diyordun böyle
kalmış.
ya diye.
böyle. Şu parayı makine almış. Hep merak ediyorum. Ne var ne acaba diye.
Kontağı kapatmayı unutma.
Oğlum boşluktur. Acemiyiz çünkü.
Ha? <laughs> Olsun.
Geçen çıkardım Hasan abi yangın
Sonra çok vurdurursun.
Sen de çevir böylece.
kulesine.
Hangisine? Tavanaya mı? Sonra?
Evet.
Sonra
Vurdunuz mu?
Çok şekil bir motor.
He.
Rampaya da vurdunuz mu?
yok, rampayı gösterdim, manyak mısınız siz?
Daha 308 lira.
Daha yeni almış arkadaşımız.
308 mi?
Mesela saat
Kaç kilometrede?
308 kilometrede mi?
He aynen.
Oo, daha aynı benzindir o ya.
308 kilometrede. <laughs>
Yok be, dün akşam doldurdum da.
İyi bir kere dolmuş. Güzel güzel.
Sessiz çalışıyor değil mi? Boşta değil mi motor?
Boşta mı bilmiyorum ki. Bakalım.
Yok.
Dön bir daha.
Evet.
Aynı sistem.
Yok. Oo, enjeksiyonlu galiba.
Ha şöyle şey yaptı,
Enjeksiyonlu mu?
Bilmiyorum ki enjeksiyonlu mu?
enjeksiyonlu. Enjeksiyonlu çünkü kontağı açarken bızızıt yaptı.
Yakıtı enjekte ediyor yani.
Aynı benimkisi gibi Hasan abi.
He?
Çalışırken bızızıt deyip şey yapıyor.
Biraz da böyle homojen dağıtıyor yani. Böyle
Hasan abi bizimki enjeksiyonlu mu?
Yok, karbüratörlü onlar herhalde.
Karbüratörlü mü?
Tamam, enjeksiyon.
Enjeksiyon bızızıt ediyor değil mi?
Enjeksiyon, CRF enjeksiyon.
Bir gaz verecektik Hasan abi.
Bak bizimki de
Öyle mi? Ha,
Tabii.
enjeksiyonluymuş ya.
gaz mı verecektin?
Tabii gaz verecektik.
Niye çamur atıyorsun?
Verelim ya.
Bizimki de enjeksiyonluymuş.
Çünkü çalışması da böyle. Çünkü baştan yüksek çalıştırdım. Gaz mı vereceksin?
Çok vermeden az. Çok verme. Yeni motor, çok verme.
Oo, bana bak, güzel gaz yiyor. Bizim makineden güzel gaz yiyor. CRF'den güzel gaz yiyor.
Kaç beygir bu?
Kandım.
Biliyor musun?
Ne kuruyoruz artık Hasan
23-24 olabilir.
23-24.
abi.
22 falan olabilir ya, ruhsat değilse.
Başkanımız da çete başkanı.
Güzel ya, çok şekil motor.
Çete başkanı.
Evet Yaşar Başkan.
Güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin.
Allah razı olsun.